Sen bir Ordusun İyilik Hareket Vakfı Sosyal Bilimlerinden e, bizden bir isteğin var mı? Sosyal Bilimleri arkadaşlığımın Genel Başkanımız Sayın Arif Hikmet İlke Bey'in arkadaşlarımın selamlarıyla geldim. Bizim vakfımızdan isteğin ne ablacığım?
Allah yardımcı ol.
Ordu Mesudiye.
Ordu Mesudiyeliyim. Evim yandı. Geçici olarak akrabamın evinde kalıyorum. Buzdolabım sorunlu, çamaşır makinem sorunlu, ikinci eldi zaten. Engelli ablama bakıyorum. Kılığım, kıyafetim yani hiç her şeyim yandı benim. Hiçbir şeyim kalmadı.
Ablacığım kaç kişi yaşıyorsun bu evde?
Dört kişi, iki, bir oğlum bir kızım var, bir de ablam var, ona bakıyorum burada.
Peki evde çalışan size bakıyor.
Kızım çalışıyor. Burada da kiracıyız. Akrabamızın evi. Çamaşır makinem sorunlu. Buzdolabım kapanmıyor. İçindekiler bozulmuştu, geçen gün baktım. Elektrik süpürgem yok. Sandalyelerim, masa sandalyesi var ama normal sandalyem falan yok.
Bu eşyaları konu komşu verdi dediniz.
Bu eşyaları çoğunu konu komşu verdi. Televizyonu falan kızım aldı. Kılık kıyafet sıfır geldim bu eve.
Bayağı sorun ev e, ev yandıktan sonra daha nereye gittiniz abla?
Sıfır.
Bayağı sorunlar yaşadım dedi.
Otelde kaldık. Kendi yiyeceğimizi karşı, kendimiz karşıladık. Kredi kartıyla harcadık orada. Devlet bize orada yemek vermedi. Sonra Kemerburgaz Kurtköy'ünde kulübelerde kaldık, kulübe evlerde. Bir ay kadar. Zor yaşadık orada. Ne bakkal vardı, ne çakkal vardı, hiçbir şey yoktu. Sonra buraya geldik.
Arkadaş şey kom, akrabanız.
Akrabamın evindeyiz. Geçici olarak buradayız.
Rabbim yardımcın olsun. Vakfımızın e, ben size market kartını getirdim. Bir de giyim, Defacto'nun giyim kartı var. E, kullanırsınız ablacığım. Bundan sonra siz bizim ailemizsiniz. Seni bırakmayacağım. Destek çıkacağız. Bizden istek ve taleplerini karşılayacağız inşallah. Ablacığım tekrar görüşmek üzere.